Son dakika, bu geceden itibaren geçerli olmak üzere L P G otogaza yirmi dokuz kuruş zam geldi. Geçtiğimiz günlerde benzinin litre fiyatına altmış üç kuruş, motorinin litre fiyatına ise doksan dört kuruş zam gelmişti. Bu zammın ardından milyonlarca L P G otogaz araç sahiplerine de bir kötü haber geldi. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası'ndan, E P G İ S, yapılan açıklamada, on iki Ocak iki bin yirmi iki tarihinden itibaren geçerli olmak üzere, L P G otogazda yirmi dokuz K R Ş, L T pompa satış fiyatlarına yansıyacak şekilde artış olmuştur İfadelerine yer verildi. L G P otogaza gelen yirmi dokuz kuruşluk zammın ardından İstanbul'da dokuz virgül sıfır dokuz olan L P G'nin litre fiyatı dokuz otuz sekize yükseldi. Akaryakıt fiyatları, Türkiye'nin de dahil olduğu Akdeniz piyasasındaki işlenmiş ürün fiyatlarının ortalaması ile dolar kurundaki değişiklikler baz alınarak rafineriler tarafından hesaplanıyor. Bu hesaplanma sonucunda dağıtım firmalarınca uygulanan fiyatlar, rekabet ve serbestliği nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük değişiklikler gösterebiliyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.